Yapmış olduğunuz müracaatı değerlendirdik. Evlenmenizde yasal bir engel yok. Ben bir kez de şahitlerimiz huzurunda sözlü beyanlarınızı da almak istiyorum. Hazbiye Hanım, Hüseyin Bey, Hüseyin Bey siz de Hazbiye Hanım'ı kendi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Şahit misiniz Gülbahar Hanım ve Şehmuz Bey?
Evet, şahidiz.
Evet. Efendim imza atarken birlikte bakalım, şöyle yanaşalım biraz daha. Efendim bir şey bırakmayın, kalemi bırakmayın. Birlikte bakalım. Gülümseyin bir kere daha. Tamamdır. Bir tane daha alacağım. İkisini de göz kapalı açtı damat Bey sizin.
Hüseyin de.
Bakalım lütfen, gülümseyelim. Tamamdır. Evet. İmza atarken bakalım lütfen. Bir kere daha. Tamamdır. Buradayız. Evet.